Doktorcuğum. Başlayabilirsin.
Yakın arkadaşım Komet'in arkasında. Asıl adı Gürkan Coşkun. Bu Komet yaptığı eserlere imzasını Komet diye imzalatıyordu. Ben kendisini 1974-76 senelerinde tanıdım. Bilhassa Jimnas kahvesi vardı. Şimdi 208 Bulvar Raspail'da, 206'da da o sırada rahmetli Mübin Orhon ve yanındaki binada 4 tane ressamımız yaşıyordu. Mübin Orhon, Mehmet Nazım, ondan sonra Sinan Bıçakçı ve Komet. Bunlar Jimnas kahvesinde bir araya geliyorlardı. Bunlara ayrıca Allah rahmet eylesin Selim Turan da iştirak ediyordu. Jimnas kahvesi bir nevi Türk ressamlarının bulunduğu bir kahve durumuna geldiydi. Aynı bir sürü ressamların, Türkler dahil, Quartier Latin'deki Palet kahvanesi gibi. Komet'e gelince kendisini doktor olarak da 1980-84 yılları arasında tedavi etme imkanım olduydu. Gayet neşeli, gayet candan bir arkadaştı. Yalnız biraz fazla alkol bazen alırdı. Sonunda zaten büyük bir olasılıkla karaciğerde olan bir hastalık dolayısıyla kendisini kaybettik. Son iki kere, bir keresinde havaalanında gördüm. İkincisinde de bundan Covid'den önce, bu iki buçuk sene önce Paris'teki bir resim sergisinde bir araya geldik. Kendisinin ayrıca beraber yaşadığı Zeynep Hanım vardı. Zeynep Hanım da bizim kültür merkezinde Türkçe dersler vermişti. Kendisi bu resim alanında genel olarak Alman ekspresyonizmin biraz tesiri altındaydı ve ayrıca kendisinin yazdığı bir hatıra kitabı Koşarak Geldim, Çorabı Deldim adlı hatıra kitabı var. Bir de şiirlerini topladığı bir kitap var. Böylece rahmetli hem her alanda çalışmalar yapmış, çok değerli bir ressamımızı kaybetmiş bulunuyoruz. Ben bir arkadaşı kaybetmenin de üzüntüsü içindeyim.
Doktor Bey, tabii siz Anadolu Kültür Merkezi'nin kurucusu ve başkanı olaraktan bir hayli burada ressam tanıdınız, sanatçı tanıdınız. Bundan evvel de daha kısa bir süre evvel de biliyorsunuz Ömer Kaleşi'yi kaybettik.
Kaleşi'yi kaybettim.
Artık imzası olan tanınmış ressamlarımız ağır ağır kaybetmekteyiz. Yenileri de yetişmiyor galiba. Siz ne düşünüyorsunuz bu hususta?
Valla bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1950'den sonra gelen ressamlarımız vardı. Burada tamamıyla yaşamış olan ressamlarımız vardı. Şu sırada gençler arasında pek Fransa'ya gelip de burada ad yapma durumu fazla yok. Genel olarak Fransa'da eski sanat merkezi olma niteliğini de biraz kaybetmiş durumda ve gençleri pek çekmiyor açıkçası. Aynı iki Dünya Savaşı arası, hatta birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bütün yalnız Türkler değil, bütün milletlere, Polonyalısı, Çekoslovakyalısı olan bir Montparnasse'ın bir çekici merkez olması tamamıyla kaybolmuş durumda. Burada şimdi bazı belki tek tük genç ressamlar var ama böyle diyelim ağır kendisini diyelim empoze edecek çapta burada şu anda ressamlarımız yok.
Teşekkür ederim bu bilgiler için Doktor Bey.
Ben teşekkür ederim.
Je vais à cette soirée avec liberté. Et puis, si je me fais des endroits sur son père, qui reconnaît sa quantité, il n'est pas la seule.
Ce soir à l'Assemblée, il voit son papa François et sa sœur Dorothée, qui est particulièrement impatiente de rencontrer ses deux jeunes femmes.